Herkese merhaba, ben Deniz. Farming Simulator iki bin on beşin yeni bölümüne hoş geldiniz. Farming Simulator iki bin on beş serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra böyle arada bir Farming Simulator iki bin on beş videosu atmayı düşünüyorum. Bayağıdır atmıyorduk. Ee, ama merak etmeyin arkadaşlar, diğer serilerimizi falan aksatmadan, e, aksatmayacağımız bir şekilde Farming Simulator arada gelecek. Farming Simulator videoları şu şekilde gelecek. Sohbet tarzı. İşte birlikte böyle sohbet edebileceğimiz, bazen belki de sorularınızı yanıtlayacağım seriler olacak arkadaşlar. Huzur verici bir böyle değişik bir seri olacak. Böyle zaten çiftçilik işleri falan tam bana göre. Şimdi şunu bir işçiye ver bakayım. İşçi çalış bakayım. Ana, işçi çekemiyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bu nasıl traktör ya? Ben bunu buna ne zaman taktım abi? Çık bir sen. Taşıyamıyor. Bırak bunu bir. <laughs> Buğday ekiyormuşum da bu. Hop, bir saniye bir saniye. Öndekini bıraktı ya. Şöyle G ile arkaya geç. Arkadakini bırak bakayım. Hı. Arkadaşlar neden bana göre? Belki çoğunuz bilmiyordur, hani yeni gelen arkadaşlar falan. Hani benim babam e, çiftçi, bizim tarlalarımız falan filan var. E, ve ben şunu hangisini alsam? Ya buna çok şeye gerek yok zaten. Bununla bu bakalım bu yetecek mi? O da var da. İşte e, ben zaten köyde büyüdüm on iki on üç yaşıma kadar. Yani bayağı bu işlerin hepsini, şu gördüğünüz aletlerin hepsini biliyorum yani. Traktör falan kullanmıştım. Bayağı bayağı var ama tabii ki babam kendi yaptığı için bize çok şeyi bırakmaz idi. Ee, yazlar eskiden köye giderdik genelde de şimdi babam gene gidiyor, babam devam ediyor da ben gidemiyorum işte çoğu zaman. Şimdi abi sen bunu bir yap bakayım. Bu da çekemezse artık yuh yani. Heh, tamam. Bu neymiş bu traktörümüz? Agrostar altı altı bir. Çek bakayım abi. Oh, mis gibi buğday, mis gibi. Şimdi bu buraya eksin abi. Şey, e, te-, hem temizliğe hem ekiyor. Buğday ekiyor ya bu. E, şunu da götüreyim şeye takayım. E, bu ilaçlamaya takayım. Onu da bu şey yaptıktan sonra bir ilaçlayacağız. Galiba şuraya sürünce bir şey olmuyor da üstünden geçince. Arkadaşlar daha fazla Farming Simulator videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoları beğenebilirsiniz. Dediğim gibi ben diğer serileri merak etmeyin. Aksatmadan böyle arada bir ee, ve çok severseniz tabii ki hızlı hızlı gelebilir. Arada bir böyle güzel güzel Farming Simulator video şeyleri gelecek de. Heh, tamam. Şunu tak bakayım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Satış yapacağız abi. Oo, hem de en son satış yapmışım. Görüyorsunuz sağ üstte yüz yetmiş dokuz bin dolarımız var. Dolar. Ee, şimdi bizim depoda bayağı bir gene şey vardı.
Adı nedir onun? Ee, buğdayımız, işte arpamız falan filan vardı. Onları satacağız da. Birkaç tane de alet abi. Abi doğru düzgün adam gibi bir tane biçer alacağım ya. Ya bizim biçer çok saçma biçiyor. Bir de bir tane daha tarla almam lazım. yüz yetmiş dokuz lira var. Şu tarla kaç paraydı bir saniye. Bu tarla hoşuma gidiyor şey ya. Şu satım alanına yakın ya. Buraya bir buğday ekerim abi. Of of, buradan ne hasat alırız. Dur bakayım bu tarlanın fiyatına bakayım. Traktör de şekil ha. Bizim traktör de bu arada buna benziyor. Bu arada bu videonun kapak fotoğrafına dikkatli bakarsanız büyük ihtimal onu koymuşumdur. Kapak fotoğrafındaki benim abi. E, değil dur. Benim uzun saçlı halim. Cüz. Benim saçlarım eskiden biraz uzundu ve sakalsız halim. Biraz tuhaf gelmiş olabilir. O resim bayağı eski yani bir dört beş senelik var yani. Belki de daha, daha fazla mıdır bilmiyorum. Bayağı bir eski. Dikkatli bakarsanız o fotoğrafta görünen bizim traktör ve önünde ben varım. O New Holland şeylerinde çekmişim abi. Onu buldum da <laughs> öyle farklı bir şey olsun diye Farming Simulator kapak fotoğrafını bundan sonra o yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Dikkatli bakın yani o benim. <laughs> Şimdi şöyle bir e, R yap bakayım. Buğday var az bir şey. Kanolayı bir aktar bakayım abi. Kanolayı da bir satmaya götürelim. Kanolaları ben kendim e, ekip biçmiştim. Böyle video çekmiyordum o aralar. Farming Simulator'ı pek çekmiyorduk. Şimdi bu boşaltıyor, bu temizliyor. Bu eksin yüz yirmiye getiririm zamanı. Bekliyor böyle. İlaçlayacağız. Şunu da satacağım abi. Buna, şuna gerek kalmadı ya. Bunu temizlesin diye yaptım. Aldım da. Hani hem temizliyor hem şey yapıyor şimdi. Ki şeyimiz. Bu doldu mu abi? Tamam. Bunu satmaya götürebiliriz. Ee, arkadaşlar sizce tarla mı satın alsam? Ee, yoksa bir tane biçer misin? Bence tarla satın alalım ya. Abi zorlanıyor musun sen bu kanolayı çekmekte? otuz ton mu? otuz iki ton galiba. Vay be ulan. Şimdi bir tane de tır falan da almamız gerekiyor. Bu tarlayı alırsak eğer buraya full e, buğday ya da arpa ekmeği planlıyorum. Bizim evin o taraftakine de böyle daha değerli. Hani biraz da düz ya orası. Pancar işte daha değerli gerçi olmuyor pancar. Hani daha e, böyle zahmetli diyelim, değerli değil de. Toplaması zahmetli patates olur, mısır olur. E, işte dediğim gibi pancar olur, oraya ekeceğiz. Abi nerede, ne taraftaydı, kafam karıştı. Hem. Ee, dediğim gibi Farming Simulator'da çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Hani neler yapılabiliyor. Hani şeyi, çiftçiliği biliyorum tamam da hani burada çok değişik şeyler var işte, e, talaş falan filan yapabiliyoruz. Odun satabiliyoruz. Taktikleri yağdırın abi size eğer biliyorsanız yorumlarda. Birlikte güzel bir seriye e, gene başlamış oluruz diyeceğim de bu bayağı bir bölüm çekmiştim ben, iki üç bölüm galiba. Dur bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar hani e, farklı bir şeyler olsun istiyorum ve sohbet ediyoruz. Ve Farming Simulator yani çiftçilikte benim en sevdiğim işlerden bir şey biri olduğu için e, hani bunu da böyle arada çekeceğiz ve farklı serilere de gelecek.
Oo, yalnız çok iyi para geldi ha. Kanola falan iyi para yapıyor. Güzel güzel güzel. Yalnız ben galiba oyunun zorluğunu kolaya getirmiştim. O yüzden çok para veriyor olabilir. Ama çok fazla şey var alınacak ya. Bakalım ya, hayırlısı. Şimdi bunu bir götürüyoruz. Orada temizleniyor. Ee, biz ne yapalım o zamana kadar? Oralar ilaçlanacak. Zaman yüz yirmi x alsam mı ki almasam mı? Şu an gerçek zamanda değil mi? Dur bakayım. Aynen, bunu şöyle bir en azından bir altmış al da şey olmaz. Gerçi bir taraf e, fazla çıkar o zaman da. Şöyle yapalım. Şu tarla kaçtı abi? üç yüz yetmiş beş miydi? Tam rakamını öğreneyim. İlk hedefimiz o olsun abi. Hatta biraz kanola varsa biraz daha getireyim de. Dur bakayım. Satış işlemi gerçekleştiriyoruz. Ee, bak bakayım. üç yüz kırk beş yani kırk oradan kırk, kırk beş de oradan seksen beş lira. Yani ya bir buçuk iki ee, motorda şey getirirsek, kanola ya da buğday satarsak büyük ihtimalle alırız diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Neredeydi bizim depo? Kafam karıştı. Şu taraftaydı. Şunlar da değişik depolar. Hop lan. Abi bu kayıyor ya. Traktör de ucuza kapattıydım bunu yani. Daha ne traktörler var abi. İnşallah hepsini alacağız. Bakalım şuraya bir gel. Gir bakayım. Kanola da az kalmış. beş yüz sekiz tamam. O zaman in. Gerek yok. Bu burayı temizliyor abi. Buğday ekiyor. Şimdi sen ne yapacaksın? Yalnız biz şey yapalım ya. Aynen şunu. yüz yirmi ev getirelim. İn bakayım sen bundan. Şu ilaçlamayla da ver abi şunu. Yalnız buna ilaç doldurmam gerekecek galiba da. Bir saniye. Neyle başlatmam gerekiyor? Ee, V. Ne oluyor? Heh. <laughs> B. Bak olmuyor. Kaldır bakayım, buna ilaç mı doldurmamız gerekiyor? Yalnız gecenin bir yarısı oldu ha oğlum. Bu ne esrarengiz bir ortam lan. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yalnız şu kesiciyi de satayım ya. Bir çer daha. Gerçi büyük bir çer alırsam bu kesiciyi küçük şeye kakalarız. İşçiyle beraber. Yalnız ilk hedefim dediğim gibi arkadaşlar o tarlayı almak olacak da. Şu ilaç mıydı? Bir saniye. Bu benzin miydi? Neydi abi bu? İlaç değil değil mi? Bakalım. Bu galiba mazot falandı. Yine de bir deneyeceğim bir saniye. Şöyle bir yanaş bakayım ona. Neymiş bu? Önce aracı doldurmanız gerekiyor da nereden dolduracağız işte. Heh. Ee, yakıt doldur R.
Ha, bu şeyi dolduruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi pek bilmiyorum. Ee, birlikte öğreneceğiz inşallah. Şimdi bunu suni gübre dolduracağız da şuradan dolduracağız. Ya da almam mı gerekiyor abi? Hah. Oo, boşmuş, güzel. Doldur abi, doldur. İşçiye kiralarsanız bu arada arkadaşlar direkt dolu olarak kendi şey yapıyor da biz böyle kendimiz doldurmak zorunda kalıyoruz. Yalnız sağ altta sadece kanalı neydi o? Onun için göstermiyor herhalde. Suni gübre. Dur bakayım. Götürelim bir ekilen yerlere. Suni gübre yapalım. Şuralara da pancar, işte ee, patates falan filan ekebiliyoruz arkadaşlar. Oo, bunlar büyümeye başlamış da. Yalnız bir biraz düşürsek mi ki şeyi ya? Hani çünkü iki sene arasında çok fark olacak. Bence şunu biraz e, yüz yirmi x değil de otuz falan olsun da. Çünkü ikisi arasında çok fark olursa olmaz. B yap bakalım. Oo, başladı güzel. Nereye kadar ıslatıyor? Şuraya yetiyor değil mi? Bayağı geniş çaplı çünkü. Şuradan başlayalım da gene de ne olur ne olmaz şöyle. Oğlum gübre bitecek, çabuk ol. Ha. Tamam, gündüz olsaydı daha güzel gözle görürdük de. Gece gece çalışıyoruz bakayım. Bizim köyde de böyle biçerler falan filan gece de çalışır bayağı bir yetiştirmek için işte. İşte tolu falan düşme, düşerse e, ekinler tarlada kalır diye hani yetmiş ekinler bir an önce bitirmeye çalışılır. Arkadaşlar böyle işte sohbet ederiz. Size köyden böyle anı, anılarımı anlatırım. İşte tarladan marladan. Yalnız bu durmuş mu burada? Ha, ekiyor, tamam. Şöyle bir dolanalım. Şuraya da başla bakayım. Şöyle şuraya da. Ekimeden de tarlayı sulasak bir faydası oluyor mu bilmiyorum da şuralara tam yedirememiştik. Şimdi bu bitince ne olacak abi bu suni gübre? Diğer tarafta hiç bitiyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Bunu gübreledik. Bu da hala orada çabalıyor. Bize bir tarla yetmez abi. Bizim güzel bir tarla daha almamız lazım. O büyük tarlayı hem de satış noktasına yakın olduğu için. Tamam, sen şuraya bir gel bakayım. Şuraya park edelim seni gene. O orası hallolunca şey yaparız da ben şimdi şunu alacağım abi de. Şunu alacağım da bir saniye bak. İşçi çıkar. Ee, bunun içinde şu an boş gözüküyor buğday. Ben sizin yanınızda ben yapayım diye bunu götürüp buğday dolduracağım abi. Şunda yüz yirmi x neyse altmış x'te kalsın. altmış mıydı otuz muydu? Oo, sabah olmaya başladı, güzel. Bunu nereden dolduracağımıza dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Sıfır gösteriyor görüyorsunuz buğday da. Oradan ilaç olduğuna göre ee, Nereden dolduracağız? Nereden dolduracağız? Lan daha önce de hiç doldurmadım ki. Buraya da yıkama şeyi aldıydım. Bunlar ne abi? Dur bakayım. Bu ne abi? Gübre falan mı bunlar? Ha bak. Aynen bak bunlar galiba. Yalnız çok saçma durmuş ya. Ekme makinesini katlama da ha. Şu. Şöyle yap. Şuraya bir yere yanaşacağız herhalde. Ha bak çıktı. Doldur bakayım. Buğdayla dolduruyor. Güzel. Buraymış. Burayı da bulduk. Vallahi şu an öğrendim bunları ha. Bunları normalde bil- bak çekince duruyor mu? Yok durmuyor. Tamam. Bunu kendimiz ekelim değil mi? İşçiye boşuna para kazandırmayalım. Başka ne yapacağız abi? Şimdi çalışacağız. Halledeceğiz. Hadi oğlum dol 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 dol. Buğday. Tamamdır. Şöyle geri geri çık bakayım. Bak şöyle çıkacağım. Çok pis çıkarım. Şöyle şu arkayı şuraya ver. Ha. Şöyle şuraya ver. Şöyle. Şuradan çık bakayım. Ha. Bunu bir yıkasak mı ki ya gelmişken? Gerçi diğer şeyler çıktı şimdi gerek yok. Ve oraya bir bakayım fazla çıktıysa bu otuz x'i bile beşe falan alayım da. Işıkları yakmaya gerek var mı? Kıs bakayım. Yok pek büyümüyor. Tamam sıkıntı yok. Buraları hem temizleyip hem ekeceğiz yukarıyı. Nerede kalmış bu? Yalnız ben onun kadar düzgün yapamayacağım büyük ihtimalle. Yapay zeka kadar. Bakalım tam şöyle değil mi? Şimdi ne ileymiş? Ee, B. Önce bir indirmemiz gerekiyor değil mi? İndir. V ile indir. Hı. B ile çalıştır bakayım. Oh, oluyor değil mi? Oluyor oluyor güzel. Şöyle içeriden de kullanmayı göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle kullanıyoruz bakayım. La bakayım arkalara. Hop, şuralarda yavaş yavaş çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar şu tallaya tarla tallayı. Bizim köyde genelde talla deriz de aklımda kalmış. Yalnız şunu bir durdur. Ha her seferinde. Abicim hayırdır ya? Şş, neredesin oğlum? Artistliğin kim oğlum? Bu köy bizden sorulur. Tipe bak. Takıldım. Artistlik mi yapıyorsun lan? Bunların da hepsi aynı kardeşim. Ne soğuk insanlar ya. <laughs> Bu arada Amerika haritası galiba bu. Şimdi V ile indir, B ile başlat bakayım. Ekiyoruz mu düzgün? He, şöyle güzel güzel bir kaçla yirmi ile gidiyoruz. Bu traktör kötü olmasına rağmen iyi ha. Yalnız abi dehşet traktörler, dehşet makineler alacağız. Dediğim gibi her türlü işe de gireceğiz. O skorpiyon falan işine de gireceğiz. Odunculuk falan, saman işine de gireceğiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ee, güzel paralar yapacağız. üç yüz kırk beş binde ne yapıyoruz? Yandaki tarlayı satın alıp orayı buğdaya da arpaya ekiyoruz dediğim gibi. Oraya bir de büyük bir biçer alırım abi oraya birkaç hasadıyla. Şöyle on numara zaten bendeki biçerin şeyi geniş. Ağızlığı geniş de.
Yalnız ee, şunu da kaldır bir. Sis çöktü ya, en sevmediğim şey. Oğlum sis çökme lan. İndir bakayım tekrar. Şu başlat bakayım. Hop yanlış indim. İndir. İndir. Heh, başlat. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi Farming Simulator e, böyle arada gelecek, sohbet muhabbet edeceğiz. Kanalımızda bugünlerde gayet iyi gidiyor. Hepiniz destek oluyorsunuz. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Farming Simulator iki bin on yedi de yakın bir zamanda galiba çıkacak. Çıktım ondan da emin değilim. Belki onu da e, oynayabiliriz ileride. Yalnız sabahın altısı ve hava çok karanlık. Sis çöktüğü için içim karardı ya. Yemin ediyorum içim karardı. Şöyle bir devam et bakayım. Şu başa da çıkalım. Ee, bu, bu da böyle bir duyuru videosu gibi bir şey arkadaşlar. Hani Farming Simulator'ı tekrar yeniden oynamaya başladığımızın duyurusu ve sohbet falan olacak yani. Yani vlog falan filan da yapacağız ileride de, yani bu da böyle ee, arada böyle gireceğiz, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Neyse. Şunu ben bir işçiye vereyim bakalım nasıl çalışıyor, düzlüyor mu? Güzel çalışıyorsa işçi yapabilir. Bak orada biraz bıraktı. Neyse benim suçum o. İşçi çalış bakayım oğlum. Bu tip ne lan? Benim tipimin aynısı galiba bu. Oo, buraya binince bak arkadan şey görünüyor. Bu hem e, şey yapıyor, tarlayı temizliyor hem de ekiyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, Farming Simulator videolarının devamını gelmesini istiyorsanız şu işçiye yetişerek konuşayım. <clears throat> Hem yorumlarda belirtebilirsiniz ve e, videolarda beğenebilirsiniz. Bak burada bırakmışsın oğlum, ne terbiyesiz adamsın lan. Buraya şimdi ekemeyeceğiz. Hop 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 hop. Çık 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 çık. Çık, ne yapıyorsun sen ya? Terbiyesiz işçi ya, bıraktığı yere bak arkadaş, işte işçiye güvenirsen böyle olur ya. Bak nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye, düzelt de şunu ha. Şöyle şöyle şurayı bir alalım. Neyse arkası kalsın da şurayı toplayalım en azından. Burayı toplayıp videoyu bitirelim. İndir, başlat. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oluyor değil mi lan? Hoşça kalın.